Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Otomotiv sektöründe küresel bazda yaşanan ve birçok markayı zora sokan çip krizi bu kez Renault'u etkiledi. Oyak Renault'un Bursa'daki fabrikasının yirmi dört Ocak Pazartesi gününden itibaren on beş gün ara vereceği açıklandı. Bloomberg H T'ye bilgi veren kaynaklar, fabrikanın mekanik bölümlerinin hizmet vermeye devam edeceğini, otomobil üretimin ise tamamen duracağını iletti. Şirketin insan kaynakları söz konusu durumu yirmi bir Ocak Cuma günü öğleden sonra çalışanlara bir e-posta ile bildirdi. Oyak Renault, daha önce de yine çip tedarikinde yaşanan sorunlar nedeniyle on sekiz Ekim ile dört Kasım arasında ve on altı Haziran, yirmi altı Temmuz arasında üretime ara vermişti. Ev aletlerinden araç içi elektronik sistemlere, savunma sanayinden giyilebilir teknolojiler kadar her alanda önemli bir yere sahip olan çiplerin üretimi, koronavirüs nedeniyle sekteye uğrayınca çip krizi yaşanmaya başlandı. Amerika Birleşik Devletleri merkezli çip üreticisi Global Foundries artan talebi karşılamak adına yeni planlamalar yapsa da üretimin talebe en erken iki bin yirmi ikide yetişebileceklerini resmen duyurdu. Otomotiv sektöründe lider ülkeler ya da Türkiye gibi otomotiv ile ciddi istihdam sağlayan ve ihracat yapan ülkeler için yaşanan çip krizi kritik boyutlara geldi. Çip tedariki bugünden yarına çözüm bulunacak bir sorun olmaktan çıkarken, hem karmaşık üretim yapısı, hem de ham maddesinden başlayarak üretiminin zaman alıyor olması çipler konusunda ilerleyen günlerde yeni sorunlar yaşanmasına da sebebiyet verebilecek. iki bin yirmi iki yılı boyunca çiplerde tedarik sorununun devam etmesi beklenirken üretilen ancak kıt miktarda olan çipleri kimin alacağı konusunda tüketici elektronik devleri ile otomotiv devleri arasında ve hatta ülkeler arasında münakaşalarında yaşanabileceğinden söz edildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.